Bizim Dersim için yakın belli bir döneme baktığımızda çevre mücadelesinin aslında baraj ve HES'lerle beraber başladığını söyleyebiliriz. İlimizde birçok baraj ve HES projesi ne yazık ki devlet tarafından işte uzun yıllardan beridir projelendirilip hayata geçirilmek isteniyordu. Bu projelerin sayısı yirmi yedi gibi görünüyor. Yani baraj ve HES projesi sayısı yirmi yedi gibi görünüyor. Bu projelerden ne yazık ki bazılarını yaptılar ve bitirdiler ve şu anda faaliyette. Türkiye'nin en büyük çevre eylemlerine tanıklık etti Dersim toprakları. Aynı zamanda da çok büyük hukuksal mücadeleler yürütüldü. Tabii bu barajlar açısından bizim bir kazanımımız sadece bizlerin değil, doğanın kazanımı, tabiatın kazanımı, bunun üzerine yaşam süren bütün yaban hayatının kazanımı ve ötesinde <clears throat> Munzur Dağları'ndan doğan, Pülümür Dağları'ndan doğan Mercan ve şey Munzur ve Pülümür çaylarının işte akıp gidip ta Fırat'a karışarak bütün Mezopotamya topraklarını suluyor ve aslında her tarafın bu Anadolu topraklarının kazanımıdır. Büyük şirketlerin, yabancı işte Amerikalı ya da Kanadalı şirketlerin Türkiye ortaklığıyla yapılması planlanan dev projeler ve bu projelerin sayısı da yüzü aşkın. Yani şöyle söyleyeyim, Anadolu coğrafyasının ve bölgenin en önemli doğal ve yaşam alanları, orman sahalarını oluşturan bölgeler, işte Munzur Dağları gibi önemli bir ekosistemi içinde barındıran bölgeler ve Pülümür, Hel Dağları, Karagöz Yaylaları ve dediğimiz gibi bu Anadolu coğrafyasının belki en önemli tabiat parçalarını da <clears throat> yok etmeyi hedefleyen aslında projelerdir bunlar. Yani şu anda bizim tespit ettiğimiz Dersim sınırları içerisinde yaklaşık olarak yüz bin hektar büyüklüğünde bir alan ve biz bunu Munzur Dağları'nın Erzincan bölgesi, Tercan bölgesinde de hesaba kattığımızda bunun yaklaşık olarak iki yüz bin hektarı bulduğunu dile getirebilirim ve bu da bu coğrafyanın, bu toprakların yüzde yirmi yirmi beşine tekabül ediyor ki bu oran oldukça yüksek bir oran. Yani bu kadar büyük projelerle bu coğrafyanın üzerinde işte şey yapmak yani korkunç tahribatlara neden olacak.